Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Samsung'un yapay zekalı bir kulaklık modeli olan Buds3 Pro ile karşınızdayım. Samsung'un şu ana kadar ürettiği en iyi kulaklık modeli. Silikonlu bir model ve gırtlak dolu derler ya hani, bu da gırtlak dolu bir ürün arkadaşlar. Birçok özelliği bulunuyor bu ürünün. Özellikle Android tarafında ve yine özellikle Samsung'un iyi bir modelini kullanıyorsanız mutlaka bu kulaklığı incelemeniz, deneyimlemeniz gerekiyor. Buds3 Pro şöyle bir kutuyla geliyor. Kutu içeriğinden kulaklığın kendisi, tip C, iki tarafı tip C olan bir şarj kablosu ve silikon uçları çıkıyor. Buds3 Pro Samsung'un fasulyeye benzer kulaklık tasarımından vazgeçip normal bildiğimiz standart kulaklık tasarımına geçtiği bir kulaklık. Ama diğer kulaklıklara benzemeyen de birçok tasarım farklılığı var. Prizma ve keskin hatlarıyla karşımıza çıkıyor bu kulaklık. Bıçak ışıkları denilen ışıklar var üzerinde. Çok tarz görünüyorlar. Basılı tuttuğumuz zaman açılıyor. Alttan aşağı doğru basılı tuttuğumuz zaman açılıyor. Aynı şekilde de kapanıyor. Birçok ışık modları da bulunuyor ve bunların hepsini kulaklığın uygulamasından açıp kapatabiliyoruz. Ayarlamasını yapabiliyoruz. Yine tasarıma baktığımızda diğer kulaklıklardan farklı bir kutu tasarımı var arkadaşlar. Kutunun kapağı şeffaf bir tasarımla geliyor. Dolayısıyla içerideki kulaklıkları biz görebiliyoruz artık. Bence bu şeffaf kapaklar çok şık olmuş ve kendine has bir tasarımı gösteriyor aslında. Samsung'un yeni tasarım dilinde iki farklı renk görüyoruz. Mavi ve turuncu renklerini görüyoruz. Mavi rengi blue'dan L left arkadaşlar, onu çağrıştırıyor. Turuncu rengi de orange'dan orange'ın R'si right, yani sağ tarafı çağrıştırıyor. Bu şekilde bir tasarıma gitmiş. Yani sağ kulaklık turuncu, sol kulaklık mavi renk detaylarına sahip. Kulaklık kaybolunca sesli bir bildirim veriyor. Aynı zamanda ışıkları da yanıp sönmeye başlıyor. Dolayısıyla karanlık bir ortamda, daha az ışıklı ortamlarda kulaklığı çok rahat fark edebiliyorsunuz. Kulaklıklar kulakta çok rahat duruyor. Silikon olmasına rağmen hiç sıkmıyor. Normalde silikon kulaklıklar kulağımızı daha fazla sıkarken burada özellikle uygun bedeni, uygun boyutlu silikonu tercih ederseniz ki kutudan çıkıyor, kulaklıklar kulağımıza rahatsız etmeden durabiliyor. Kulaklığın IP57 sertifikası bulunuyor. Bu da şu demek oluyor. 1 metrelik derinlikteki sularda 30 dakikaya kadar bu kulaklık sorunsuz bir şekilde durabiliyor. Bakın, saatten bahsetmiyoruz, telefondan bahsetmiyoruz, kulaklıktan bahsediyoruz ve bu 1 metrelik derinlikteki sularda yarım saat boyunca su almadan bekleyebiliyor arkadaşlar. Bu kulaklığın yine toza karşı da dayanıklılığı bulunuyor ama bu özellikler, yani suya ve toza karşı dayanıklılık kulaklığın kutusunda da bulunmuyor. Kulaklığımızın sesine gelelim. Ses performansını oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Samsung bu ses kısmında da fazlaca çalışmış arkadaşlar. Çift yönlü bir sürücüsü var. Dengeli ve detaylı müzik sesi sunuyor bizlere. Kullandığım en iyi sesli, en iyi müzik sesi veren kulaklık diyebilirim bu anlamda. Hatta birçok anlamda bugüne kadar kullandığım en iyi kulaklık diyebilirim gerçekten. Yani Samsung bu ürüne gerçekten çok iyi çalışmış. Yüksek çözünürlüklü ses özelliği bulunuyor. Sadece yüksek modellerde bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Atıyorum S24 serilerinde, Z Fold işte 6, yine aynı şekilde Flip serilerinde son modellerde kullanabileceğimiz bir özellik arkadaşlar. Seslerde gecikme bulunmuyor. En azından videolarda ben gecikme hissetmedim. Oyun oynarken de yine gecikme hissetmiyorsunuz. Bu gecikmeler minimumda arkadaşlar. Ancak profesyonel oyuncular yine gecikme biraz hissedebilir. Karşı tarafa sesimiz gayet iyi gidiyor. Her kulaklıkta 2 adet mikrofon bulunuyor. Gürültüyü de bu mikrofonlar sayesinde oldukça minimuma indiriyor. Yani karşı tarafa çevremizdeki gürültüler oldukça kesilmiş durumda gidiyor. Çift amfi ve geliştirilmiş çift yönlü hoparlörler yine bu kulaklıkta bulunuyor. Bu sayede en küçük ses detayını bile yakalayabiliyoruz. 24 bitlik kodekleriyle kristal netliğinde bir ses sunuyor bizlere. Basların derinliği, tizlerin netliği ve keskinliği bence çok yerinde. Samsung Buds3 Pro'nun yapay zeka özellikleri ön plana da çıkıyor arkadaşlar. Bu kulaklığa biz yapay zekalı kulaklıklar diyoruz. Dolayısıyla birçok yapay zeka özelliğimiz de bulunuyor. Sesi size göre ayarlayabiliyor. Kulaklık kullanım alışkanlığınızı öğreniyor ve sesi size göre optimize ediyor. ANC'si mükemmel. Gerçekten bayıldığımı söyleyebilirim. Bugüne kadar kullandığım en iyi aktif GürültüEngelleme özelliğine sahip kulaklık diyebilirim arkadaşlar. Birçok kulaklık modeli denedim. Bunlar arasında birinci sıraya tepeye yerleştirebileceğim bir kulaklık. Özellikle ANC'sini beğendim. Yani ANC'yi açtığınız zaman dıştaki gürültüyü oldukça fazla bir şekilde kesebiliyor arkadaşlar. Gereksiz gürültüyü de yine bu şekilde sizin için tespit ediyor ve gerektiğinde bu gürültüleri kesebiliyor arkadaşlar. Yani ortamınızı dinliyor, ona göre gürültüyü kesip kesmeyeceğine karar veriyor. Alarm ve siren seslerini de algılayabiliyor bu kulaklık. Müzik dinlerken bile bu özellik çalışabiliyor arkadaşlar. Yani sizin yerinize etrafı dinliyor.
Bu sesleri algıladığı zaman otomatik bir şekilde bu sesleri kulağınıza da verebiliyor. Konuşmaları eş zamanlı olarak çevirebiliyor arkadaşlar. Yine bu özelliklerin tabii ki açık olması gerekiyor. Yani kullandığınız telefonda sesli çevirmen gibi özelliklerin, çeviri özelliklerinin aktif olması gerekiyor. Bu özellikler aktifse karşı tarafta konuşulan şeyi direkt sizin dilinize de istediğiniz dile de çevirebiliyor. Yani kulağınıza çevrilmiş bir şekilde bir ses gelebiliyor arkadaşlar. Çok beğendiğim ve yararlı bulduğum bir özellikten de bahsedeceğim. Bildirimleri okuma özelliği, telefonunuza gelen bildirimlerini, SMS'leri, WhatsApp'a gelen mesajları sizin için okuyabiliyor arkadaşlar. Ayrıca çok fazla bir bildirim gelirse bildirimlerin başlıklarını yine sizlere okuyabiliyor. Ve bu özellik tüm Android'lerde çalışabiliyor. Apple'da çalışmıyor bildiğim kadarıyla ama tüm Android'lerde sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Ayrıca sesli kontrol özelliğimiz var ve bu özellik de yine tüm Android ve Apple cihazlarında çalışabiliyor arkadaşlar. Burada Android Apple farkı gözetmemişler. Nasıl sesli kontroller yapabiliyoruz? Mesela Play Music dediğimizde müzik parçasını, ses parçasını oynatabiliyor. Stop Music dediğimizde bunu durduruyor. Next Song dediğimizde sonraki müziğe geçiyor. Volume down ya da volume up dediğimizde sesi yükseltip azaltabiliyor. Bunların hepsini hem Android'de hem de Apple'da kullanabiliyorsunuz. Galaxy Buds3 Pro'nun çok güzel birkaç özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. 360 derece ses kaydı özelliğimiz de bulunuyor. Bunu kameralar uygulamasında ayarlar bölümünde aktif edebiliyorsunuz. Kulaklıkların uyum testi bulunuyor arkadaşlar. Yani kulaklığın silikon uçları kulağınıza uygun değilse bunu uygulamadan açıyorsunuz. İyi oturuyorsa kulağınıza tam uyumlu diyor. İyi oturmuyorsa, mesela benim üzerinde gelen silikonlar kulağıma tam oturmadığı için zayıf uyum uyarısı vermişti ve bunu değiştirme gereği duymuştum. Boyun esnetme hatırlatıcısı da bulunuyor. 10 dakika boyunca öne doğru kafamızı eğdiğimiz zaman, özellikle çalışırken falan devamlı aşağı bakarsak bizi uyarıyor. Kafamızı kaldırmamız gerektiğini de söylüyor. Bluetooth 5.4 özelliğimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu da şu an halihazırda bulunan en yüksek versiyonlu Bluetooth özelliği. IP57 sertifikasından bahsetmiştik. AAC ve SBC kodek desteği de bulunuyor bu kulaklığın. Ayrıca widget özelliğimiz var. Bu da gayet güzel. Uygulamanın widget özelliği sayesinde widget ana ekranınızda duruyor. İşte GürültüEngelleme, şeffaf mod gibi özellikler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şeffaf modundan bahsetmemiştim. Şeffaf modu da çok iyi çalışıyor. Etraftaki sesleri kulağınıza çok net bir şekilde aktarabiliyor. Yine bu Kulaklığın kablosuz şarj özelliği var. Özellikle Samsung telefonlarda, Xiaomi telefonlarda bulunan kablosuz ters şarj özelliği sayesinde bu kulaklığın şarjı bitiyorsa eğer telefonunuzdan bu özelliği açıp arkasında dokundurup bu kulaklığı şarj edebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel özellikler gerçekten arkadaşlar. Son olarak bu kulaklığın bir de pil performansından bahsedelim. 6 saatlik bir çalma süresi var ve 30 saatlikte kutusuyla birlikte çalma performansı sunuyor. Bu ANC kapalı iken arkadaşlar. ANC açıkken de yaklaşık 5 saatlik bir çalma süresi, müzik çalma süresi sunarken 24 saatlikte yine çalma süresini kutuyla birlikte bizlere sunuyor. Galaxy Buds3 Pro ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu kulaklıkla alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.